Test 65 soru 1. Bir limanın üstünde dolaşan drone ile limanda bulunan konteynerların fotoğrafları çekilmektedir. Yukarıda bu limanda bulunan konteynerlar modellenmiştir. Bu limanda görüntülenen konteynerların sayısı 20 ise aşağıdaki fotoğraflardan hangisi bu drone'un limandaki konteynerların üzerinden çektiği bir fotoğraf olabilir? Şimdi görünen kısımda kaç tane konteyner var ona bakalım arkadaşlar. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada toplamda 12 tane var. Şimdi 20 tane olması için 8 tane daha lazım. Şimdi eğer yandan görünüşünde arkadaşlar şu kısımdakinin arkası bir tane gözükmez. Şimdi iki sıra olsa üstten gözükürdü ama bir tane şu alt tarafta, yani şunun yan arkasında olan olsaydı gözükmezdi. Bunun arkasına bir tane daha ekleyebiliriz. Şunun arka tarafına iki tane daha ekleyebiliriz. Şunun arka tarafına da 3 tane daha ekleyebiliriz. Görünmez yani bu durumda yandan çektiğimiz fotoğrafta onlar gözükmeyecektir. Yani şunların bir sıra altında kalacak şekilde koysaydık. Peki bunlar ne yapardı? 3, 2, 1 daha eklersek şurası 5, 7, 8 oldu. Bir tane daha buradan geldi, 18 oldu. Ama daha 20 olmasına 2 tane daha var. O zaman ya şu sırada yan tarafına 2 tane daha konulacaktır ya da 3. sırada yan tarafına 2 tane daha konulacaktır. Bu durumda arkadaşlar bakın A seçeneği bunu sağlamaz. B seçeneği hiç sağlamaz zaten. Şu sıralara çünkü hiç konulmamış. C seçeneği olabilir bakın. Çünkü şu durumda 18 tane var. Eğer 2 tane de buraya konursa 20 tane olur. Cevabımız C seçeneğidir. D seçeneği zaten sağlamaz. Test 65 soru 2. Altan özdeş 6 küp kullanarak bir yapı oluşturmuş ve bu yapının önden, sağdan, soldan ve üstten görünümlerini aşağıdaki kağıda çizmiştir. Buna göre Altan'ın bu küplerle oluşturduğu yapı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi önden görünüm arkadaşlar ters L şeklinde. Şurada önden bakarsak eğer normal L şeklinde olur. O halde A şıkkı sağlamaz. Gene bu da bakın L şeklinde oluyor. Bu da sağlamayacak. Bir de bunda 4 sıra var zaten dikkat ederseniz. Şuraya bakarsak önden görünümü sola dönük L şeklinde olacak. Bu doğru. Soldan görünümü L kısmının ucu bu tarafta olduğu için soldan görünümü uyar. Sağdan görünüm ters L şeklinde olacaktır. Bu da uyuyor. Üstten bakarsak bakın 4 tane kare var. Ama şurada kare yok. Burada 3 tane kare şeklinde gözükür. Dolayısıyla C şıkkı da sağlamaz. D şıkkına bakarsak sağdan görünüm nasıl olacak? Şu şekilde oluyor. Sağlıyor sağdan görünümü.
Önden bakarsak bunu sağlıyor. Soldan bakarsak sağlar, üstten bakınca da 4 olur. Gene sağlar. O halde cevabımız D seçeneğidir. Test 65 soru 3. Tanıl özdeş küplerden bir yapı oluşturmuştur. Bu yapının önden görünümüne ait şeklin çevresi 60 cm, soldan görünümüne ait şeklin çevresi 40 cm'dir. Buna göre yukarıda farklı yönlerden görünümlerinin çevresi verilen bu yapı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi eğer A şıkkıysa arkadaşlar, A şıkkının önden görünümü şöyle bir şekil olur. 4 tane parçadan oluşur. Buranın çevresinin 60 olması demek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bölümden oluşuyor. 60'ı 10'a bölersek her biri ne olacak bunların? 6 olacak. Soldan görünümünde bakın 2 kare olduğu için şu şekilde gözükecek. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tanesi 6 olduğuna göre kenarın 6 çarpı 6'dan 36 olur ama 40 olması gerekiyordu. Dolayısıyla A şıkkı sağlamaz. B şıkkına bakalım. Bunun önden görünümü şu olacaktır arkadaşlar. Şurası olacak şöyle. Peki çevresi için kaç kenarı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 kenarı var. Yani bir kenar ne olur bunun? 60 bölü 14 olur. Soldan görünümü arkadaşlar bunun 3 tane üst üste konan küp şeklinde olacaktır. Kaç kenar var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu 8 ile çarpmamız lazım. Buradan 40 çıkmaz arkadaşlar. Dolayısıyla B şıkkı da sağlamaz. C şıkkına bakalım. Bunun önden görünümü şu şekildir. Sayalım kenarları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 60'ı 12'ye bölersek bir kenarının 5 olduğunu görmüş oluruz. Soldan görünümüne bakarsak üst üste konmuş 3 tane küp şeklinde olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kenarı var. Her biri de 5 ise 40 olur. O halde cevabımız C seçeneğidir. Test 65 soru 4. Aşağıda dikdörtgenler prizması şeklinde özdeş kutulardan oluşan bir yapı modeli verilmiştir. Buna göre bu yapının arkadan görünümünün oluşturduğu şeklin alanı kaç metrekaredir diyor. Şimdi arkadaşlar arkadan baktığımız zaman göreceğimiz şekil nasıl olacaktır? Şu şekilde 4 tane parça olduğu için 4 parçalı olacak. Ve şurada da 3 tane olduğu için 3 parça da şurada olacak.
Şimdi şuranın tamamı 48 olduğuna göre 48'i 4'e bölersek uzun kenarlardan birisi ne olacaktır? 12 olacaktır. Yükseklik 15, 3 tane olduğu için 15'i de 3'e bölersek her biri ne olur arkadaşlar? 5 olur. O zaman bir tanesinin alanını biz bulabiliriz. 5 çarpı 12'den 60 olur. Kaç tane böyle var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 6 çarpı 60'tan 360 desimetre kare olur. Bize metrekare olarak sorduğu için 100'e bölersek 3,6 metrekare olur. Cevabımız B seçeneğidir. Test 65 soru 5. Konteyner taşıyan bir yük gemisinin soldan görüntüsü aşağıdaki gibidir. Buna göre bu yük gemisindeki konteynerların bulunduğu alanın üstten görüntüsü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakın arkadaşlar, yan yana 2, 4, 6 sıradan oluşmuş. Bir kere bakın burada 5 sıra var. Bu sağlamaz zaten. Şurada 3 tane sıra var. 3 burada, 3 burada, 3 burada, 3 burada. Şurada 2 gözüküyor. Bakın altta da gözüken bir şey olmadığı için o halde 5 sıra üçlü olacak. Bu da sağlamaz, bu da sağlamaz. 5 sıra üçlü olacak. Ön sırada ikili olacak. Cevabımız D seçeneğidir. Test 65 soru 6. Kerem ile Hafsa renkleri dışında özdeş küplerden yeterli sayıda kullanarak küp şeklinde bir yapı inşa edeceklerdir. Kerem mavi renkli küpleri kullanarak yukarıdaki yapıyı inşa etmiş. Hafsa ise pembe renkli küpleri kullanarak yukarıdaki yapıyı bir küpe tamamlamıştır. Buna göre Hafsa'nın kullandığı pembe küp sayısı en fazla kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir küpe tamamlanacağına göre şu kenarda 3 tane küp var. Burada ise 4 tane var. O zaman bunun küp olabilmesi için 4 çarpı 4 çarpı 4 olmalı. Yani genişliği, derinliği ve yüksekliğinin 4 küpten oluşması gerekir. Bu da toplam 64 tane küp demektir. O zaman mavi küplerden kaç tane var burada ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunların da altında 3 tane olacaktır. 8, 9, 10. 11 tane küp olduğunu görüyoruz. Pembenin en fazla olmasını istediği için arkadaşlar şunların arkasında aslında 2 tane daha olabilirdi. Ama biz pembenin fazla olması için onların olmadığını düşüneceğiz. 64'ten 11 çıkarırsak 53 olur. Cevabımız D seçeneğidir. Test 65 soru 7. Halil yukarıda verilen 36 tane küpün tamamını kullanarak aşağıda bir bölümü verilen merdiven görünümlü bir yapı inşa edecektir. Buna göre merdiven yapı inşası bittiğinde bu yapının üstten görünümünde oluşan şeklin çevresi kaç santimetredir?
Arkadaşlar 36 tane küpü böyle koyacaksak bakın birinci sırada bir tane, ikinci sırada iki tane, üçüncü sırada 3 tane var. Bu şekilde devam ediyor. Acaba 36 olması için kaç tane gerekir? Bu şekilde arkadaşlar topladığımız zaman 8 tanesinin toplamı 36 olur. Bu durumda üstten görünümle bakarsak arkadaşlar 8 bölümlü bir dikdörtgen gibi olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane, yani 2, 4, 6, 8 bölüm oluştu bakın. Buranın çevresi için şurada 8 tane kenar var. Şurada da 8 tane var. 2 burada var. 2 burada var. Toplamda 18 tane kenar var. Bunun bir tanesi 20 santim olduğuna göre bir de 20 ile çarparsak 360 olur. Cevabımız D seçeneğidir. Test 65 soru 8. Bir beyaz eşya deposundaki ürünler eş dikdörtgen prizması şeklinde koliler içindedir. Aşağıda verilen modelde üst üste konulan ürünlerin sayısı verilmiştir. Buna göre bu depodaki ürünlerin yerleşimi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar ne olacakmış? Şu ön tarafta tek bir tane olacakmış. Solda gözüken. Burada sağda var. A şıkkı olmaz. Burada da gene bakın sağda var, olmaz. Şu olabilir. Solda bir tane. 3 tane şurada var. Olabilir. 2 tane burada var. Şu arkada bir tane olabilir mi? Olabilir. Şurada 2, burada 2, burada 3. Evet, o zaman cevabımız C seçeneğidir. Peki D olmaz mıydı? Bakın burada 3 var doğru, 3 var doğru, 2 var, 2 var, 3 var doğru, 2 var doğru ama şurada bir daha görünen var bakın. 2 de burada olduğu için D de sağlamaz.